Alamayacağım. Alamayacağım. Ama kimse bu direkten anlamıyor mu? Gelsin yapsın abi direği. İstedim bunu. Bir yapmayacağım. Kalkayım gideyim yayından sonra. Olcay hoş geldin. Duş alayım sonra kuaföre gideceğim. <laughs> Demir ustası olan biri olsa aslında. Fatih hoş geldin. Demir ustası olsa arkadaşlar çok iyi olurdu. Saçlarım birbirine girmiş. Kadir köftesi nerede? Gelsin alsın yayına beni. Tedaş içer. Tedaş direği yapamaz ki. Benim direkten anlayan kişi Tedaş değil. Geliyorum ben Tedaş'cığım. Elime kaktüs dikeni batmış. Canlar Kadir nerede? Kadir alsın beni yayına.